Alo Uzay, işlem tamam galiba.
Galiba derken?
Rutkay'dan bahsediyoruz çünkü her an ne düşündüğünü kestiremiyorum.
Şu aşamada onu ikna ettiğini düşünüyorum açıkçası. Ama çok daha dikkatli olmalısın. Olmalıyız.
Hayatımı kurtardın. Bunun için sana teşekkür etmeliydim.
Başardığın operasyonla dedin zaten. Geçmiş olsun.
Şimdi evden çıkış yapıyorum. Daha güvenli bir alanı tekrar arayacağım.
Anlaşıldı. Gelişmelerden haberdar et bizi.
Güzel yer. Ben de arada bir gelirim. İnsan rahatlıyor.
Tesadüf olduğuna inanayım mı?
Neye inanacağını sen bilirsin.
Kitapçının cam mekanında gördüm önce seni. Sonra kamera satan dükkanın ekranına yansıdın. Vitrine baksaydın görürdün beni. Sonra genç bir adamla çarpıştın. Adam senden özür diledi. Ama sen haksızdın. Çünkü beni izlediğin için adama çarptın. Senin özür dilemen gerekirdi. Düşünüyorum da bu kadar üst üste açık vermezdin.
Var. İyi olduğunu bilmek istedim sadece. Bugün çok zor bir iş başardım.
Senin övgülerine ihtiyacım yok. Ben gücümün farkındayım. Öyle olmasa plana dahil olmazdım. Rutkay evlilik hazırlıklarınıza başlayabilirsiniz dedim. Bir iki günde izin verdi. O süre zarfında yanında olamayacağım. Huzursuz olur çünkü. Sen bizimkilere haber verirsin.
Yakında evleniyoruz yani.